Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bir oyun oynayacağız. Ne oynayacağız?
Körebe. Evet.
Evet, körebe oynayacağız.
Başörtü benim değil.
Eşarbımız burada. Evet, şimdi taş kağıt
Taş kağıt makasla.
Bana göre fark etmiyor.
makas ilk ilk bakalım kim ebe olacak, körebe olacak. Bakalım.
Hadi gelin.
Tamam mı?
Üç, iki, bir.
İki, bir, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa, ben değilim.
Hadi bakalım ikiniz de. Ama Artun sen olsan bile önemli değil anneciğim.
Ben değilim.
Sonra Melinay olur.
Tamam.
Aslında bir tane daha.
Taş, kağıt, makas. Yes!
Tamam, üzülmek yok, tamam mı?
Artun istemiyordu oldu arkadaşlar.
Şimdi ama ne fark edecek
İstemiyorum.
Evren ona ters köşe.
anneciğim? Şu çok ayıp.
İstemiyorum.
Artun, o zaman oyun dışında kal, ablanla ikisi oynasınlar madem.
Ya ama ben,
Anne hadi ben olurum. İlk ben hani şey
ben
Ya
yapmıştım.
göremiyorum ki.
ya ne fark edecek? Bak biz bu oyunu yapmayalı bir sene oldu neredeyse.
Ama
Belki
Anne ya ben
o
artık
yaparım.
zaman uçayım.
bulabilirsin. Ne?
Anne hayır.
Uçayım.
Hayır.
Açmak yok. Bari o zaman
Anne ben olayım.
Hep anne anne hep adı üstünde anne hep adı üstünde
hilelik yok. Tamam.
Anne bana şu.
görmeyen ebe.
Bak ablan yaptı bak gönüllü olarak. Sanki ne olacak yani?
Hı?
Eğlencesi burada bu.
Dur. Anne babası.
Tamam. Dur bir dakika. Artun bak. Ablan şimdi gönüllü ebe oldu. Bir dahakisini sen olursan bak mızıkçılık yok, tamam mı? Arkadaşlar şimdi oy- oyunumuza başlamadan önce e, abone olun arkadaşlar kanalımıza.
Anne ben döneyim mi? Abone olun.
Evet.
Like atın. Sizin tarafınızda mıyım bilmiyorum.
Karşındasın. Sesimi almıyorsun Melinda. Kulaklarda da mı sorun var kızım? Hadi tamam. Oyun başlasın. Tamam mı?
Dönüyorum. Bir, iki, üç.
Tamam. Sabit kalmak yok.
Anne, anne ışıklarımı kapattın. Anne karanlık oldu. Anne korkuyor.
Hadi kızım şımarma.
Hayır gerçekten korkuyorum. Ay anne ışıkları kapatma.
Niye ışıkları kapatalım kızım?
Anne ben ne taraftayım?
Kızım koltuğun altında ne işi var? Koltuğun altında ne işi var? Koltuğun üstüne bak, saçmalama. Sabit kalmak yok. Sürekli hareket halinde olacaksınız.
Ah.
Sabit kalmak yok.
Oha.
Yakalandı. <laughs> Yakalandı. Melina yakalandı. Şimdi sıra Artun'da. Sen, sen bu tarafa geç.
Bak anne bir şey göstereceğim.
Heh.
Bak.
Tamam anneciğim, dur ben şimdi ablalara bakıyorum.
<laughs>
Ah.
Çık, yakala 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 yakala.
Anne bir bu. Anne.
Sesi takip et Melinda. Sesi takip et. Bak sehpaları aldım rahat hareket edesiniz diye.
Ya ama anne Artun hiç ses çıkarmıyor.
Yürüyor. Çocuk koşuyor, ne yapsın? Ahu yapacak. Şarkı mı söyleyecek? Şu an ha sürekli hareketli. Dursa ona diyeceğim.
Yakaladım.
Ne?
Yer yakalamadın, yakalama. Elinden kaçtı.
Anne yakaladım, hayır.
Yakaladın mı?
Yakaladım, bıraktım.
Değdin ama.
Ha tamam, yakalamış o zaman. Bak bilerek bırakmış. Ben onu görmedim.
Ya şimdi sıra bende.
Tamam. Şimdi sıra Melina'yda.
Ya.
Melina'nın bakalım örtüsünü kapatalım gözünü. Gözünü çıkar anneciğim. Evet, Melina'nın gözünü de bağladık. Hadi bakalım Melinay. Hareket halinde olun.
Bir yere çarpayım ben.
Yok hiçbir şey yok ki. Sehpaları aldım. Koltuklar var. Koltuklar da o kadar acıtmaz.
Kırmızı kalktı.
Hareket hareket hareket. Bak bak. Alkış da yapıyor Melinda. Heh.
Nin.
Yavaş kızım yavaş. Yavaş.
Anne
Yavaş. Çığlık atma. <laughs> Heh, yakala kızım yakala yakala. Köşe sıkıştı.
hayır, hayır tutmadı, tutmadı.
Ya hayır dokundum.
Hayır, tutmadı.
Ya.
Ama ama dokunmak mı?
Anne.
Bak dokunmak mı? Şşt.
Ya hayır.
Şşt. Tamam dokun.
Dokundum.
Hayır.
Dokunmak bir dakika. Dokun, dokununca oluyor mu? Kabul ediliyor mu?
Hayır anne, ben Artun'u tuttum.
Zıplama kızım.
Ya dokundum.
Trambolin mi o?
Tutacaktım.
E, dokundum.
Tamam. Hadi bir dahaki de olursa dokunduğun zaman sayılıyor, tamam mı?
Ya hayır.
Tamam tamam anneciğim.
Ay, ablam da ama sayılmıştı.
Ama o zaman tutmuş öyle söyledi. Ben görmedim. Tuttum ben. Bıraktım dedi.
Of ya.
Hadi hadi.
Gıcık.
Tam son kez. Son kez anneciğim. Hadi. Son kez.
Ha, yedim.
Son kez son kez.
Gelin.
Çabuk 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 çabuk.
Kaçma.
Evet köşeye sıkıştılar Melinay. Hadi çabuk. Yakalanacak Melinay. Çabuk.
Ya anne.
Tam yakalıyordum Melin. E göremeyeceksin zaten.
Göremiyorum ki.
Adı üstünde körebe bu.
Benim sözümü kullandım.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Burası kapı. Burada birisi var. Ya.
Aa, yakalandım.
Zaten diğer tur ben olacak.
Tamam. Evet olacaksın zaten.
Öleceğim. Aç gözlerini, aç aç. Açıyorsun ilk.
E neden açmayacak canım?
Hayır.
Sen kaldın ya.
İlk açacak, bakacak.
Niye bakacak canım? Yeni yeni aa, sen dinleneceğim demiyorsun, bak bak ne güzel.
Dinlenecek. Hayır, ben de dinleneceğim.
Yeni yeni kurallar çıkarıyor. Ben dinleneceğim diye. Ama üç kaç olmuş bu ablan kız.
Anne ayağım acıyor gerçekten.
E, tabii tabii tabii. E, ben, güzel dedi ki aç gözlerini dinleneceğim diyor. Ah yavrum seni çok düşünüyor.
Ya anne ya, şuram gerçekten çok acıyor.
Kesin.
E ne yapayım, oyun bu. İstersen şey yapacaksın, pes edeceksin.
Hadi hadi ya, kapat, uğraşma.
Kapandı. Yemin ederim görmüyor.
Nefes nefese kaldın. Hadi.
Ya anne bir şey diyeyim mi? Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Heh.
Dur bir dur, bir şey diyeceğim.
Heh.
Yumcum.
Heh.
Efendim?
Bak.
Ağzımdan öptü.
Bak.
Ne?
Var ya ben meyve girmemek
E tamam. Hadi bir, iki, üç başla. Başla Melinay. Hadi çabuk yakala şunu. Yakala Melinay. Yoruldu bak. Dinlenme molası bile istiyor.
Hmm.
Heh, aferin kızım. Şaşırt onu, şaşırt. Aynı hareketler yap. Sağ gösterirken sol vur kızım.
Nerede ya bak? Bak şimdi durdu kesin.
Heh. Hadi çabuk çabuk.
Diğer yana git.
Hayır, kopya yok artık.
Geldi.
Artık kopya yok. Hayır, kap, kopya yok. Hayır.
Diğer yana.
Hayır hayır, kopya yok. Kopya yok.
Kaçıyor. Ee,
Yanlış yerdesin kızım. Bu tarafta, bu tarafta.
diğer yana, diğer yana.
Hadi hadi yaklaş yaklaş.
Kırmızı koltuğa git.
Çabuk çabuk çabuk. Aferin. Yakalandı yakalandı.
Hayır, dokunma yemin.
Hayır. Dokunmadım. Tamam tamam.
Yemin.
Tamam. <laughs> Kalk kalk. Dur dur. Artun yastığı kaldır oradan. Ablan ayağa takılmasın. Artun yastığı kaldır.
Ya nerede ya?
Tamam, ben sana yardımcı olacağım Artun. Yardımcı. O, o Artun Artun o.
Ben, ben de.
Gel gel gel. Bana gel.
Var.
Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi Melinay sıkıştırdı sıkıştı. Git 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 git. Git kızım. Ay kaçırdın gene. O tarafta o tarafta.
Ya of ya.
Tamam, yoruldu çocuk. <laughs> Dur, tamam tamam anneciğim, tamam. Tamam. Pes ediyor musun? Ay yakala, böyle yakala ya, böyle yakala. Nasıl olsa bir kere tutmuşsun. Kızım bu boğuşma. Bak işte. <laughs> Bu şşt, Melinay bu körebe oyunu. Kızım ne yapıyor şuna bak. Kızım bu körebe oyunu. Şey değil. Ne derler ona?
Hadi eşek.
Boğuşma değil. Kalk kızım, kalk kalk kalk. Şimdi kalk.
Menaş.
Domates oldu bu.
Tamam. Şşt, şimdi sıra kimde?
Düştü. Ben de.
Şşt, şimdi hadi Artun'da şimdi sıra.
Nasıl pes ettirdim onu?
Artun'da şimdi sıra. Artun'da Artun Artun'un gözünü
Artun,
Buraya takılı
kapatalım.
ay abla bak bu düştü.
olmamız lazım.
Tamam tamam, Artun'un gözünü bağlayacağız şimdi. Dur dur, sakin sakin.
Takılı olmamız lazım.
Artun bak bakayım, görüyor musun?
Görmüyorum.
Artun'un da yüzünü kapattık. Tamam, gözlerini bağladık. Hadi bakalım. Son turumuz. Artun hadi Melinay, orası yok. Orası yok.
Kayıyor. Kayıyor. Lan ben nereye gidiyorum?
Hadi hadi hareket halinde, hareket halinde.
Kayıyor. Kayıyor.
Çabuk hareket halinde, hareket halinde.
Şunun. Bak. Birisi.
Durmak yok, durmak yok. O tarafta yok, o tarafta yok anneciğim. Orada yok, orada yok. Pencereye doğru, pencereye doğru. Oradalar, pencereye doğru oğlum. Pencereye doğru. Hareket halindesiniz. Kıpırdamıyorsunuz, olmaz. Çabuk çabuk. Hareket halinde. Hareket halinde.
Birisi. Lan aa. Aa.
Ay çabuk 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 çabuk. Yakala oğlum, yakala. Çabuk çabuk çabuk. İkisi de burada, ikisi de burada. İkisi de burada oğlum. Oğlum aa, dur. Oğlum beni yakaladın. Beni, ben yanlış kişiyim.
Seni.
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Aa, yakaladı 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 tamam. Şimdi sıra Melina'yda. Dur var sırayı bekle. Melinda hadi yapma Melinda. Kızım ne yapıyorsun ya?
Lan koltuğu açacaktın.
Ya ne yapıyorsun Melinda ya? Kızım o ne biçim gülüş?
Bebeği koltuğu açacaktın.
O, o ne biçim gülüş? <laughs> Tamam.
Anne ben Artun taşıyabilir miyim lütfen?
Tamam bırak, hayır bırak hadi. Hadi. Şşt. Melina yeni bir gülüş stili mi kızım bu ha?
Artun.
Çıldırdı Melina, çıldırdı Melina, çıldırdı.
Ben sana yerleri söyleyeceğim.
Hadi hadi anneciğim. Hadi. Tamam bir şey yok değil mi anneciğim? Yok. Yumuşak yumuşak olarak düştün. Eğer şey düşseydin ona kızacaktım, ablana kızacaktım.
Hadi.
He.
Şşt.
Sus.
Hayır görüyor.
Hadi şşt.
He, görüyor.
Sa- e, rakam göster. Rakam göster.
Bir dakika.
Bu kaçtı? Bu kaçtı?
Yok ya.
Görmüyor, görmüyor.
Ne de?
Bak bak bilmiyorum.
Bir dakika. Dur. Aa, dur hayır ya anne.
Dur işte. Dur bak rakam soruyoruz. Rakam soruyoruz.
Ya dur ya dakika.
Rakam. İşte rakam soruyoruz. Kaç? Sor. Sor rakam.
Kaç? Ya bak bastı.
Ya bak
Hadi tamam hadi hadi. Hadi başladı başladı. Hadi. Çabuk.
Artun hafif yan.
Şşt, şşt, kapı yok.
Artun diğer yan. Lan diğer diğer.
O tarafta yok anneciğim. Gel bu tarafa. Bu tarafa gel.
Çok arkalarda.
Gel benim tarafıma. Gel benim tarafıma.
Lan burası.
Orası televizyon. Orası televizyon. O tarafta değil.
Hı, o zaman yapacağım. Gidemez.
O oğlum şey ablanı yakaladı.
O benim. Ya.
Şşt, o sen kenarda dur Melinda. Melinda gel.
Hayır. Oyun değil.
Tamam. Oyunda değilsin.
Ama yine herkes sadece duruyorsun.
Dur.
Evet evet hareket halinde duruyorsun. Hareket halinde olacaksın.
Koş!
Bir daha yaparsan kaybettin sayacağım.
Koş Artun. Artun arkalar.
Bu tarafta oğlum, bu tarafta, bu tarafta anneciğim.
Biraz arkalar.
Bu tarafta.
Arkalar. Şu kırmızı koltuğun civarları. Hemen şu an çıktı. Arkamda koşuyor.
Çabuk çabuk. Bu tarafta değil, bu tarafta değil anneciğim.
Ama nasıl sana?
Cam, cam kenarına, cam kenarına. Cam kenarına bir tane. Çabuk çabuk çabuk.
Şu an bu tarafa gidiyor sesime gel.
Kızım sen bak, sen karıştırıyorsun.
Hayır, hayır.
Aa, Melinda.
Hayır ben ama.
Melinda sen karıştırıyorsun. Kenarda durman lazım.
Artun bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa sen.
Ya bu ne?
Koltuk.
Bu ne?
<laughs>
Bu ne?
Koltuk, kırmızı koltuk. <laughs>
Ah! Ayağımı vurdum.
Ay bir şey yok, bir şey.
Açayım.
Ay, hadi çabuk yakala şunu ya. Peteğe basmak yok, hayır. Aşağı in. Petek yok.
Petek, petek Artun koş. Petek.
Petek yok.
Artun, Artun.
Ya.
Hadi orada orada. Arkaya dön, arkana dön, arkana dön, arkana dön.
Ben yoruldum.
Çık çık çık. Hızlan oğlum, yoruldu, hızlan.
Artun. Dur. Benim bu. Benim, benim.
Ya artık Melinda sen bir yerde dur bak, senden karıştırıyor.
Dur. Koş. Yakala şunu. <laughs>
Yeni bir stil. Melinda bir yakalatamıyorsun. Tuttun halde yakalatamıyorsun Melinda. Tuttun halde yakalata, yakalatamıyorsun Melinda. Tuttun halde. <laughs> Tuttun halde yakalatamıyorsun. Hadi kız yakalat şunu. Hadi yakalat, yakalat. Yakala, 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 yakala. Yakalayacak, çek, çek. <laughs> Tamam yakalandı.
Açtım ki gözünü.
Tamam tamam.
Açmış gözünü.
Olsun tamam bitti bitti bitti. Yoruldu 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 tamam. Tamam gel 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 gel. Tamam çıkar şunu. Çıkar çıkar çıkar. Hadi bakalım.
Başörtülü.
Evet ha, eğlendiniz mi? Eğlendiniz mi? Tamam hadi. Uzun zamandır oynamamıştınız.
Ay çok.
<laughs> Evet hadi arkadaşlarımıza veda edelim.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı
Evet arkadaşlar abone olup kanalımıza size çok seviyoruz arkadaşlar.
Siz
Öpüyoruz kocaman.
I love you.
Kendinize iyi bakın.
I love you.
Görüşürüz. I love you.